Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Baldi's Redone diye bir oyun oynuyoruz. Hani Baldi'nin büyük ihtimal F NAF versiyonu gibi bir oyun. Ee, burada bir direkt üç tane yer karşılıyor bizi. Klasik, Demo, Plus, Schoolhouse gibi yerler, location seçebiliyoruz. Sonra burada ayarlar var. Bunları bilmiyorum. Bu oyuna biraz daha önceden detaylıca baktım. Çünkü bu oyun e, böyle normal oynanabilecek oyun değil. Çünkü istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Ben bunu yine bir seri haline getiririm ama e, bu oyunu böyle bir gerçekten bir seriymiş gibi izlemeyeceksiniz büyük ihtimal siz de. Çünkü Custom Night bile şimdiden açık. Yani o yüzden ben bir baştan bir etrafı kavramak için e, kendime normal basit bir gece hazırlayacağım. Bir. Bir. Gerçi ne yaptıklarını bilmiyorum ama. Tamam. Anladım.
Let's play.
Ee, bu biraz şeymiş. Anlaşılması biraz zor bir karaktermiş arkadaşlar, arkadaşlar ama. Bu arada abone ve like atarsanız çok sevinirim. Bunu da anlamadım ama her neyse. Çok da gerek yok. Bir başlayalım. Hatta bir üç yapalım da daha iyi olsun. Zaten bir iki easy oluyor. Bir üç de denesek aslında çok da sıkıntı olmaz. Maksimum ona kadar zaten. Burada sweep sweep var. Bir kız vardı, Playtime diye bir kız. Nerede o? Onu bulamadım. Burada görüntüsü yok. Gelir o ya. School rules diyor. Böyle kapı kapanıyormuş. Vay. Bayağı güzel mantığı var. Ha, burada karakterin yeri gözüküyor zaten. Kamera C dokuz yazanın arkasına biraz bakın. Sweep Sweep'in logosu var. Tipi var. Fotoğrafı gözüküyor. Sonra power varmış biraz. Bir kapayalım, nerede?
You should know better.
Allah Allah. Night altı diyor zaten de. K F C'nin ne alakası var burada bilmiyorum. Boykot zaten. Her neyse. Şey e, şu an bir A M oldu. Şundan yiyemiyoruz mu ya? Boykot da sonuçta alınmış yani. Şaka yapıyorum zaten, bu gerçek değil. Gerçek olduğuna inanmanız için zaten dört yaşında olmanız gerekiyor. Ona bile inanmazsınız. Evet, burada biri daha var. Ne oluyor ya? Bir şeyler dönüyor bu. Bir, bir dolaplar dönüyor burada ama ben ne o döndüğünü ben de anlamıyorum. Bu kim? Ne yaptı şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
I'm gonna take your
Art and Crafter diye biri. Çok garip şeyler oluyor yani. Bu kim mesela? Playtime ama. Oh, müdür yaklaşıyor, principal. Tamam. Ya tamam sen Baldi, he Baldi, tamam burası açık o zaman. Power'ımız azalıyor. Saat iki A M oldu. Yani az vaktimiz var. Kapı mekaniği iyi ama baya. Bir an arkadaşlar Samet Karataş'ın bir anda şey dönüştüğünü zannettim. Kadıköy Boğası. Onu nasıl zannettin demeyin. Zannetmiştim. Halbuki bir de Samet Karataş izlememe rağmen nedense aklıma ilk o geldi. İyi YouTuber çünkü. Aa bir dakika. Baldi gitti şimdi.
Looks like it's sweeping time.
Değil mi? Evet. Oh. Eyvah kapa. Buraya koşacak değil mi? Koşmadı. Şu an ne oluyor ben anlamadım. Sen buradasın. Sen kimsin bir dakika. Aa kimsin sen ya?
Tamam, müdür buraya gelmiş. O burada. Burada bir şey yok o zaman. Bir daha bir gelsinler. Bir C dörde kadar gelsinler. C dört bombası patlatırız onlar. Ah. Aç bunu. C ondaysa sıkıntı.
Detention for you.
Daha orada. Bir dakika, ne oluyor? O oradaymış. Ama onu oradan nereden göreceğiz ki? Bayağı zor. Bir de başka stilleri deneyelim. Bu mod yerine kapanacak mısın kardeşim? Çık, tamam. Demo nasılmış? Survive to six A M. altı A M'e kadar dayan diyor yani. Hayatta kal diyor. Okey. Oo. Vent var. Bu ventler var burada. Oha. Arkadaşlar. Pardon, oha öküze deniyordu ama. Yani bu öküzlük neticesinde <laughs> bu buraya bayağı bir arttırmışlar ya. Normal Baldi Plus yeri değil mi burası? Her neyse. Çok da bir şey değil. O zaman bir geri gidelim bakalım. Bakalım. Geri gidelim. Bunlarda ne yazıyormuş? Achievements. More to come. Visit achievement. Ama burada pek bir şey yok. Yani bu mesela bu karakter ne? Bu ne? Bu null. Bu ne? Golden Baldi ne bu? Mesela Golden Baldi. Bu Shadow Baldi o zaman. F N A F'tan alıntı veriyorum. Çünkü zaten benzer bir şey yok. Ha, burada bir de böyle aa, şeyler var. En zoru ne acaba? Burada olan en zor. A Little of Everything diye bir challenge. Null. On, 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 on. Bir girelim bakalım ne oluyor. Place face. Aa, place face. O. Büyük yüzü. Bu ne ya dedim. Şey. Bully'e benzeyen.
Direkt jumpscare yiyebiliriz bence. E direkt bir ciğermiş zaten. Bir karakter sanırım. Sen şimdi ne oluyor? Sesler geliyor şimdiden. Hadi bakalım.
No running in the halls.
Ha işte bu.
I'm bored.
Eyvah, tam kapıyordum. Geldi. Her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.